Gündüz size emanet Sevinç'im.
Merak etmeyin. Mektebe götürüp getirmekte ne var? Annem de derslerini yaptırır.
Yedek anahtarın yerini biliyorsun.
Tabii tabii.
Sık sık telefon etmeye çalışırız.
Leyla teyze. Bursa'ya mı defnedeceksiniz Nadide Hanım teyzemi?
Aile kabristanı orada ya.
Başını sağ olsun Fasih Bey amca. Allah sabır versin.
Turhan, babanın ilaçlarını aldın mı çocuğum?
Aldım anne.
Muhterem teyzenle Sevinç ablanı sakın üzme.
Üzmem. Babaanneme benden selam söyleyin.
Gel. Hoşça kal.
Selametle.
Sana ne kadar kıymet verdiğimi ispat etmedim mi? Hem o gece sizi motorla babana götürmedim mi?
Evet götürdün ama...
Bak Turhan, benim için yalnız sen varsın.
Sana itimadım yok. Bunu her kıza söylüyorsun.
Beş dakika doldu.
Beş dakikada. Hı?
Borcum olsun. Madem niyetin ciddi, niçin alemle tanışmaktan kaçıyorsun Enver?
Ee, ya bak Turhan, ben tanışmam demedim ki. Daha erken dedim. Yani münasebetimiz biraz daha ilerlerse...
Evlilik düşünmüyorsan seninle görüşemem.
Evlilik mi? Yani tamam. Belki ileride o da olur da...
Kusura bakma, kalkmak mecburiyetindeyim. Akşama mühim bir misafirimiz var. İsmail Bey gelecek.
İsmail Bey?
Hani geçen yolda rastladığımız adam. Öyle mi? Neyin nesi o?
Hem piyano öğrencim, hem
Hem?
bir hayranım. Hoşça kal Enver.